Tarımın önemli merkezlerinden Bursa'da üretimde kaliteyi arttırmak için destekler de devam ediyor. Üreticilere yem bezelyesi, silajlık mısır ve fasulye tohumuyla yaban mersini fidanlarının dağıtıldığı törenler Büyükorhan ilçesinde yapıldı. Yaban mersini ve gojiberry yetiştiriciliği kursunu tamamlayan çiftçiler hem sertifikalarını aldı hem de fidan desteğinden yararlandı. Büyükorhan ilçesinde katma değeri yüksek ürünlerin yaygınlaştırılması amacıyla başlatılan çalışma kapsamında 22 kursiyer yaban mersini yetiştiriciliği eğitimi aldı. Kursu tamamlayan yetiştiricilere sertifikalarıyla birlikte fidan desteği de sağlandı.
Şu anda yaptığımız tesisler, kurduğumuz bahçeler 2-3 seneye kadar meyve verdiğinde biz bu sene itibaren artık Türkiye'de yaban mersini konusunda bir numaralı il olacağız. Tabii bu yaban mersininde de dağ ilçelerimiz ovaya göre daha avantajlı. Çünkü toprak yapısı ve diğer iklim özellikleri daha uygun.
Bursa İl Tarım ve Orman Müdürü Hamit Aygül, eğitim çalışması için Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Halk Eğitim Merkezi ile işbirliği yaptıklarını belirtti. Öte yandan yem bitkilerine verilen tohum desteği ile de hayvancılıkta kalite artıyor. Bu kapsamda Bursa İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün çiftçileri devlet destekleriyle buluşturduğu çalışmalara bir yenisi daha eklendi. Yem bezelyesi, silajlık mısır ve fasulye tohumu desteklerinin Büyükorhan'da faaliyet gösteren üreticilere dağıtıldığı törene Tarım ve Orman İl Müdürü Hamit Aygül de katıldı.
Bugün 70 üreticiye 510 dekar alanda ekmek üzere 1530 kilogram silajlık mısır tohumu dağıtacağız. 80 üreticimize 930 dekar alanda ekmek üzere 9300 kilogram yem bezelyesi, 73 üreticimize de 100 dekar alanda ekmek üzere 1000 kilogram fasulye tohumu dağıtmış olacağız. Böylece ilçemizin şu andaki üretimlerinin en az %20-25 oranında bu sene bu sahalarda arttırmış olacağız.
Desteklerle bitkisel üretimin arttığını belirten Aygül, yem bitkilerindeki kalitenin et ve süt verimini ve kalitesini de artırdığını vurguladı.